Alparslan. ADANUR, Alparslan bu ne? Nereye gidiyor bu köpek?
Anne.
ADANUR bu bir şey yemeye gidiyor kesin. Alparslan taş atma, korkutma Alparslan. Lan oğlum ayağı sakat. Alparslan gel buraya, geri dönerse korkarsın. Çocuklar sessizce bu köpeği takip edelim mi?
Anne, anne bir tane burada sihirli ağaç varmış.
Nereye gidiyor bakalım mı? Sihirli ağaç mı?
Anne ağacı biliyor musun?
Ne ağacı?
Anne ne ağacı biliyor musun? Abur cubur ağacı.
Abur cubur ağacı mı varmış burada?
Evet. Eti ağacı.
Alparslan, Alparslan gel hele bir şey diyeceğim.
Aa anne burada karşımızda.
Alparslan. Alparslan. Burada bir şey varmış. Ne ağacı dedin ADANUR? Abur cubur ağacı mı?
Etibus. Etibus.
Eti put mu oluyormuş onda?
Evet. Anne.
Ee, Ada, Alpo.
Hı.
Nerede bu ağaç? Gelin şu ağaçlara bakalım. Neredeymiş bu abur cubur ağacı? Ada bak hele, o mu anneciğim?
Anne sen buna bak, ben ben çıkışıya bakayım.
O değil. Ada şu büyük ağaç mı? O da değil.
Anne geldim.
Allah Allah. Alparslan sen de mi bulamadın? O da değil.
Hı.
Hangi ağaca bakmadık biz ya? Burada olduğunu söylemişlerdi bize.
Anne. Anne bir tane şurada yeşil ağaç var.
Şurada bir ağaç var. Ona bakalım mı?
Evet orada, oraya bakalım hadi gel anne.
Hadi gelin. Hadi burada.
Anne. Aa burada bir şey var.
Bu mu?
Anne bu ağacı burada.
Hani be? Aa, bu mu? Hani nesi var?
Anne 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 bir de burada bekleşçi.
<coughs> Aa, Ada.
Şunları almamız lazım.
Ada bak orada.
Aa bir şurada var.
Çocuklar bak burada köpüş de var bak.
O değil. Anne anne elini sıcak.
<gasps> Ay elimi sıcaktı Alparslan, köpüşü gördün mü Alparslan?
Ayıyorum ben. Anne bir tane var.
Alparslan ağaç kızıyormuş ama alırken, haberin olsun. Ağaç eline batar. Ada Alparslan.
Anne bu anne burada iki tane var.
Ada çok dikkatli al.
İnşallah Ah!
Ada çok Ada. Ada köpek bak saldırıyor ona göre. Alparslan. ADANUR. ADANUR. Ee, var ya bir şey diyeyim mi?
Şurada da var.
Şu köpüş ne olacak peki?
Ondan
Onu da almamız lazım bizim. Ada onu da al. Ada. Ada. <laughs> Ben de çok korktum. ADANUR.
Anne bir şey diyeceğiz de.
Ee, başka bir şey yok mu burada? Bir bakalım bakalım ağacında ne var başka?
Anne yok.
Bir şey de görmüyorum.
Anne aslında bu şaka ama bunlar gerçek.
Bu şakacıktan köpüş.
Evet.
Ama bunlar gerçek.
Ama bunlar ama ama bunlar gerçekten burada duruyor.
Ada, demek ki biz diğer çocuklardan hızlı mı davrandık da bu abur cubur ağacını bulduk?
Hı.
Hı?
Evet.
Alparslan ne diyorsun? Seninki nerede?
Anne, anne, sakla, anne, anne.
Sen nereden buldun bunu? Buradan.
Bunları saklarmışsın.
Onlar yenmez ki. Onlar ağacın.
Tamam sakla, biz bunları oynayız, sakla.
<laughs> Bunlar ağacın. Bunlar bunları geri veriyoruz ağaca.
Sakla bunları. Hayır, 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 hayır.
Hayır hayır. Bunları ağaca geri veriyoruz. Al. Bunlar senin. Sen de ver.
Ya anne.
Alparslan vermiyor. ADANUR da vermiyor. <laughs>
Anne sen bunu sakla.
Saklamayın, ben onları yiyeyim.
Hadi sakla, sakla, sakla.
Ver onları ben yiyeceğim. Hayır hayır hayır.
Hadi sakla, hadi şuraları falan biraz sakla.
Hayır bunları ben yiyeceğim.
Anne sakla.
Alparslan sen de ver. <laughs> Ben yiyeceğim.
Anne sakla.
Ada bence bir şey değil mi? Buralarda tekrardan bakalım mı? Başka ağaç var mı diye.
Evet.
Başka ne ağacı var onu bakalım.
Evet.
Hadi.